El hijyenimizi doğru ve düzgün bir şekilde uygulayabilmek adına tırnaklarımızın kısa olması gerekiyor. Çünkü mikroorganizmalar genellikle tırnaklarımızın alt kısımlarına yerleşebiliyorlar. Ayrıca parmağımızdaki yüzük ya da kolumuzdaki bileklikler açısından bakarsak mikroorganizmalar metal yüzeylerin üstüne yapışabilirler ve biz el temizliğini sağlarken eğer o takıların altlarını temizlemezsek mikroorganizmalar orada kalabilir. Bu yüzden ellerimizi yıkarken tüm takılarımızın çıkartılmış olması gerekiyor. Öncelikli olarak musluğu açıp ellerimi ıslatıyorum. Ellerimi ıslattıktan sonra elime yaklaşık 5 mililitre kadar bir sabun alıp önce iç kısmını tüm yüzeyi kaplayacak şekilde, daha sonra dış yüzeylerini, parmak aralarımı her iki elimle, sağ elimle sol elimi, sol elimle sağ elimi, yine tırnaklarımızı ve avuç içimizi temizlemek için avuç içimizde dairesel hareketlerle elimizi ovmamız, baş parmaklarımızı ovmamız, yine tırnak üstlerimizi ve tırnak üst kısımlarındaki parmaklarımızı temizleyebilmek için her iki elimizi avuç içerisinde ovarak baş parmaklarımızı ovduktan sonra bileklerimizi ovuyoruz. En son akan suyun altında mutlaka duruluyoruz. Ellerimizi duruladıktan sonra musluğu kapatmak için bir kağıt peçeteyi alıyoruz. Direkt olarak muslukla temasımız olmuyor. Yine ellerimizi mümkün olduğunca tek kullanımlık kağıt peçetelerle kurulamamız çok daha uygun olacaktır.